Baba, Baba, ne oldu? Baba, yere bak. Bunlar ne ya? Oh, ne ayak, Mevcut izi bunlar? bunlar. Baba. Melisa bunlar neyin ayak, gel, bir şey, neyin ayak izi? Gördüm ayak izi bak. Aha, Melisa bunlar Bilmiyorum. neyin ayak izi? Bilmiyorum. Aa, Nisan'ın oynadığı yere doğru gidiyor. Baba. Baba, baba gel. Yürü. Nisan'ın olduğu yere baba. doğru gidiyor. Takip et, Bu takip baba. et. Takip et. Baba. O tarafa, o tarafa. Kumun üstüne. Kumun üstünde. Nisan kumun üstünde. Koş. Baba, koş. Koş koş kumun üstünde. Nisa. Hani neredesin Nisa? Nisa? Nisa. ayak izleri buraya geliyor. Nisa. Çık buradan. Neredesin? Baba kumun üstünde oynuyordu. Şimdi yok. Bir şey gördüm diyordu. o bir şey gördüm diyordu. Kumun üstünde. Burada mıydı? Baba içinde mi gördün? Ne bileyim ben. Aa, Nisa yok. Burada oynuyordu. Bak kazmış hatta. Aa, kazmış. Aa, buraları kazmış hep. i̇çine mi girdi? Bilmiyorum. Aa, Nisa nerede? Nisa yok. Bak, Nisa neredesin? Oynuyordu. Aa, kazmış buraları. Melisa buraları kazmış ama kendi yok. Kazmış ama kendi yok. Evet. İçine mi girdi? Yok be. Nasıl sığacak buraya? Sığmaz. Sığmaz, sığmaz. Buraya sığmaz. Melisa nerede Nisa? Bilmiyorum. Hiç Aa, Nisa, Nisa yok. Kocaman kumun içinde kayıp mı oldu. Denize mi girdi yoksa? Baba yok ya. Ee Melisa nerede o zaman? Nisa Baba, yok. Bir... Baba. Burası Neredesin? Diyor. Aa Nisan'ın sesi Nisa geliyor. Baba. Aa buradayım, buradayım diyor. Geliyor. Buradayım diyor. Yürü. Köşeden geliyor. Ya, oh, şey ya bu su tehlikeli. Bu suda bir sürü yılan, timsah falan var Melisa. Oh sesi geliyor. Baba diyor. Melisa baba diye ses geliyor. Nereden geliyor? arkadaşlar gördünüz mü Nisa nerede? Oh, yılan, timsah burada. Aşağı tehlikeli buraya mı ineceğiz? Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Baba. İndik. Ne oldu? Nisa, nerede? Orada. Hani? Orada. Baba, Orada ne yapıyorsun sen? Nisa ne yapıyorsun? O oh, bir şey bulmuş. Bir şey bulmuş, bir şey bulmuş gördüm. Ne? Ne oldu? Oh! O oh, kocaman kertekele mi var diyor? Kertenkele bir şey var mı? Yok artık. dişleri mi var? Dişleri mi var? Yaklaşma niye yaklaşıyorsun gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ne yapıyorsun sen burada? Baba, gel. Hani nerede? Melisa görebiliyor musun? Baba bakıyorum. Ben nerede göremedim. Nisa tam olarak evet, nerede? Baba bak şurada. Baba et. Evet. Taşın evet. altında mı? Kayalan. Evet. Şunun altından, Betonun altında mı? Baba. Ne oldu? ne ya? Ne oldu? Baba çok değişik dişleri var mı? Nerede bu ne? Hani? Bak. ben göremedim. Nerede? Şey Şunun evet. altında mı? Nisa Hadi göster bakayım bana. Yaklaşma ama. Bak bak şurada işte. Hani ya? Baba. ne ya? Dur dur bakacağım dur. Baba yaklaşma. Tamam yaklaşma. dur yaklaşmıyorum dur. Oh! o oh, gördüm. Baba, bu e gördüm bu kertenkele dev. O. Oh. Hayır hayır bu baba kertenkele. Baba kertenkele. Hayır, baba, baba, kertenkele ne alaka? Evet dişleri var bunun baba kertenkele. Bu kralları kertenkelenin. Kertenkele, kertenkele ailesine biri bu. Baba, kralları. Ona şunu şunun diline bak. Dili var. Baba, hayır, bu dur kertenkele. bir bakacağım bir gözü. Onun gözü dişi falan var. O oh, gözü dişi falan mı? Ya. Oh. Aa <laughs> ya ayağı, kıpır diyor. Ayağı <laughs> kıpır bunun. Bu mu bu? Bu da benziyor ama ayağı kıpır diyor. <laughs> Çekil. Baba yaklaşma. Ufak bir taş versene bana. <laughs> Ufacık he he bir taş ver. Nisa ver ver çabuk. Biraz daha büyük ver. Bu ne ya? Biraz daha büyük ver. Allah oynuyor. Hah çekilin. Çekilin bir. Ne yapacak? Tepki verecek mi? Bana. Oyağı kıpır diyor. Ön <laughs> ayağı nasıl oynadı? Çekil. Gel gel yaklaşmayın gel. Boş verin ya. Ya, ya Nisa niye burada oynuyorsun? Dur baba dokunacağım. Ne? Neye dokunacağım? Hayır dokunmak oluyor? yasak. Dur yasakladım. Hayır yasakladım. Baba sen de O dokunacağım ya. diyor ya. Yasakladım hayır. O oh, Nisa ne yapıyorsun? Nisa evet. yaklaşma. Melisa düşeceksin oradan. Üstüne düşersin bak. Onun baba üstüne, üstüne düşersin. Dokun. Baba, Nisa yaklaşma. Ya dokunup ne yapacaksın? Çok mu meraklısın baba, ya? O deneyeceğim diyor ya. Yok yok yetiş. Hayır gel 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 ben seni Nisa, tutuyorum gel tamam. Ya? Nisa gel boş ver boş ver bu kadar merak iyi tamam. değil. Tamam mı? Oh tamam gel. Ellemeyin. Ellemeyin bu zaten evine mi gidiyor? Evine gidiyor zaten ama, evine gidiyor. Bunu nasıl Gelin boş verin, hadi. Ne oldu? Burası evin şu evet evi ise sen şu an tam evinin üzerindesin biliyor musun? İn oradan. Nisa gel yanıma. Melisa sen de yanıma gel çabuk. Tutun elimi. Tutun elimi. İn oradan. İn oradan. Vallahi bakıyor. Bak çıkacak. Bak çıkacak üstümüze gelir. Bak arkamız deniz var ya. Kaçacak yerde de yok gel. Gel tutun elimi. Baba tamam, Tutun elimi. Şimdi ya. bir şey söyleyeceğim. Ha. Bir daha burada oynamıyoruz, tamam mı? Nisa, tamam. Melisa anladık mı? Burada tamam. oynamıyoruz. Ne yapıyormuşuz? Aynen. Evet, burada oynamıyoruz. Gidiyoruz parkta oynayacağız, tamam mı? Oynamak. Bu neymiş ya? Meraktan var ya. Baba. Allah! Gel gel bırak hadi gidiyoruz. İşte hadi. Bak. Ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz. Park. Burada oynamayacağız. Ha. Parka gidiyoruz. Hadi görüşürüz bay bay. Ne oldu? Polis insan ne oldu? Maskeller arabanın anahtarını almış. Oo nerede maskeller? Orada. Oo gördüm. Arabanın anahtarı. Bizim arabanın anahtarı mı? Evet. O oh, yürü. Arabanın anahtarını bulalım. Nasıl almışlar ya? Nereye koymuşlar? Nisan nereye koymuşlar? Birinin altında O oh, birinin altında diyor. Nasıl bulacağız bilmiyorum ki. Evet. Nisa hangisi de? Bir sürü maske var evet. burada. Oh, dur bakayım. O oh, Nisa kaç tane maske var? Arkadaşlar. Evet. O oh. 12, 12 tane 12 maskenin altında. Evet. Hangisinde? Nisa, ya bizim polis arabanın anahtarı. Başlayalım birinden. Aç, kaldır. Başka bir şey çıkmasın altından. Nisa, başka bir şey çıkarsa altından. Aa Nisa başlıyorum diyor. Aa yok mu? Yok. Arabanın anahtarı yok. Aa pertek göz. Nisa pertek göz. Altında olabilir mi? Olabilir. Arabanın anahtarı, polis arabasının anahtarı, pertek göz sen mi aldın? Açıyor Nisa açıyor. Oh, yok mu? Yok. Ay yok içinde yok. Pertek gözün altında da yok Nisa. Oh, neye bakıyor Nisa? Ee, palya. Oh, palyaço açacağız. Arabanın anahtarı. Palyaço sen mi aldın? O oh, Nisa üç, açıyor. 2 İki, bir. Arabanın anahtarı. Arabanın anahtarı. Yok, yok. yok altında yok. Bunda da yok. Nisa bunun altında olabilir mi? La de papel. Sen mi aldın? Nisa'nın polis arabasının anahtarını sen mi aldın? Hanginiz aldığını söyleyin. Evet. Hangisi? O oh, bunun altında mı? Açıyorum diyor. Aç. Açtı. Ya, yok mu? Yok ya Nisa. Öbürüne bak. Ya Kumun altında arabanın anahtarı kayıp mı oldu yoksa? Açalım onu da açalım. Çabuk çabuk. Kumların altında kaybolmasın olmasın. Çek. Açtı. Ya, yok. yok. O demir maskeli alalım. Nisa demir maskeli. maskeli. Demir maskelinin maskesi altında mı? Aç Nisa aç. Arabanın anahtarı. Burada yok. Yok mu? Altına bakalım. O, o demir maske. Yok. Demir maske. Kesin onun altında. Evet. Aç şunu. Açıyorum. Hadi açalım. İki. Hadi onun altında olsun. Arabamızın anahtarı bunun içinde aa, de yok. Sukut üçgen kare kare kare. Evet. Açıyorum. Bir, açıyor Nisa açıyor. Iki, Hadi bir. üçgen. Burada. Oh! Anahtar hangisi? Bakayım bir. O arabamızın anahtarı. Nisa arabamızın anahtarı. O toz olmuş. Hadi gel gidelim. Arabamızı açalım. Evet anahtarı da alalım. Anahtarı da yanımızdan ayırmayalım. Aa Nisa düştü. Anahtar da yanımızdan ayırmıyoruz artık tamam mı? Hadi görüşürüz bay bay. Ne oldu? Baba, ne oldu? Burada bir şey var. Ne var? Annem orada bir şey var. Baba, ne var? Bir şey var. Nisa nerede? Nisa baba, nerede? Baba Nisa efendi duyunca arabaya kaçtı. Arabaya mı kaçtı? Evet. Aşağıdaki ne? Baba bilmiyorum işte sana soruyorum. Bu orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var. Bak gördün mü? O bu ne ya? Aa Melisa. Karton keti mi bu? Kart... Karton harekete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa. Baba. Melisa, baba, ne oldu? Geliyor. Vallahi yüzüne bak. Oh, Melisa şuna yüzüne olsun, bak. Mutlu galiba. Vallahi, ah Melisa buraya geliyor. Koş. Buraya geliyor arabaya, koş. Arabaya. Arabaya gir, arabaya, arabaya koş. Allah takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede? Arabada. Arabada mı? Melisa arabada. arabada oturuyor mu? Evet, aç hocam. aç kapıyı aç. Açılmıyor. Nasıl açılmıyor Niye ya? Aç arabayı. Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin. Bilmiyorum. Neredesin? Nisa burada mısın? Nisa, Nisa neredesin? Baba ses duydum arabaya koştum. Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Bilmiyorum. Nisa ne gördük biliyor Bilmiyorum. musun? Bilmiyorum. Karton Kartonket. karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. Aa, çıktı. Aa, çıktı. Bu tarafa doğru geliyor. Buraya geliyor. Valla durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez. Evet. Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya. Tamam. Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aha. Melis arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Evet. Arabanın içini göremez ama ya. İnşallah görmez. Yok yok arabanın içini göremez. Elindekileri attı. Onun elinde bir şey vardı attı. O karton ket. Aa, karton kız olan. Kit. Kız olan karton ket. Evet. bu kız olan karton ket. Gördün mü? Aa, arkaya döndü. Ya geliyor geliyor dur. Geliyor. Camlar siyah, camlar siyah göremez. Camlar siyah Aynen. Da. Bilmiyorum ki. Nerede? Baba, görmez. Ya. Nisa görmez görmez. Camlar siyah. Görmez. Nerede? Kayboldu. Baba. O buradaymış. Burada. Vallahi. O bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <gülüyor> göremedi. <gülüyor> <gülüyor> Nisa. <gülüyor> Nisa içeri göremiyor. Karanlık. Baba. Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim evet. camlara. Hey. Merhaba. Hey, yok yok. Aman cama vurma ha. Gürültüyü duyar. Baba. Kimse kıpırdamasın. Nisa kıpırdama. <laughs> göremiyor. Nisa göremedi bizi. Vallahi ya. Baba ya ayakkabıları film çektirmiş. Vallahi ya. Nisa baba, kayboldu. Nereye gitti? Çıkarmayalım. Aynen nereye gitti? Baba arkada. Arkada mı? Hani Aynaya oh. bak baba aynaya bak. O oh, aynada gördüm. Evet. Burada burada. Oh. Kitle kapıyı kitle. Kapı kapı. Melisa kapıyı kitle. Kapı kitle Melisa. Ha. Lan burada. Aha, Baba ya. yana bak. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez. Aa. Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama. Ama göremiyor. <laughs> göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle. Evet, evet. Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı? Aa, evet. Aa Nisa ne diyorsun? Evet, yakalayıp bagaja koyalım. Veririz. Aynen. Baba aynen Değil mi? bagaja koyalım. Mi? <laughs> Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu? mi <laughs> <Sülecekle gülüyor> oynuyor. Aynen. Vallahi kediler çok meraklı olur ya. O, gidiyor gidiyor. Gidiyor mu? Hadi git şuradan. Ee, arabanın üstüne çıktı. Yok. Yok artık o. ya arabayı göçürecek bu. Bir Sen şey. ne yapıyorsun? Kapılar kilitledin mi? Can, can. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya. O. Oh. Yavaş. kaputumu çürüttün be? <laughs> kaput göçtü. İçine girdi kaput. Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana. Bak geldi. Oh. karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur hadi yakala şu karton kedi köpek yakala şu karton kedi karton kedi yakalasana nereye gidiyorsun Daha, Allah, Vallahi bu da mı korktu evet ya, ya sen niye korkuyorsun ya. karton ketten Allah'ım yarabbim gitti o da gitti arabayı çökertiyor valla ya köpeği de korkuttu arabayı köpeği de sallıyor. kaçırdı arabayı sallıyor Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu? İnşallah çekmez. Baba gücü yetmez. Değil mi? Gücü yetmez. Oh evet. ne yapıyor? Taş atıyor. Taş Hayır. Atıyor. Hayır git ya şuradan. Git. git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Hmm. Bunu yakalayalım, bakacak koyalım ya. Evet. Vallahi tabii. bu rahat durmayacak. Melisa Melisa aklıma fikir geldi. Allah. Oh, cama Çok ne yaptı taş. ya? Camı kıracak. Evet. Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. <laughs> Melisa ne yapacağız? Camı oh, kıracak evet. yoksa. Atma! Allah'ım ya Rabbim atıyor. atıyor. Camı kıracak. Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan tamam. çıkacağız tamam mı? Ama durun bekleyin. E baba, Arkasından dolaşacağız. Baba ama sen nasıl çıkacaksın? Ben buradan çıkacağım tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı arkaya edeceğim Arkasından koşup yakalayacağız tamam mı Nisa? Evet. Nisa ayakkabını mı giyiyorsun? Evet. Vallahi taşlıyor. Melisa Nisa taşlıyor. Evet. Camı kırmadan yakalayalım evet. şunu. Elini kolunu bağlayalım. Bagaja evet. koyalım evet. Hazır mısınız? Evet. Tamam. Ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı. Baba hak etti Tamam hak etti bu artık yakalayacağız tamam mı? Tamam. Şimdi Melisa 3 dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz. Tamam. 1-2-3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca. Tamam. Arabanın arkasında buluşalım. Tamam. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin. Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada <laughs> mısınız? Tamam şimdi yakalayacağız tamam mı? Tamam. Oh. Hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz. Tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. Bir. iki, Üç. İlerleyelim. Koşun. Yakalayın şunu. Oh. Ha. Nerede bu? Nerede? Valla araba kilitlendi. Araba kilitlendi. Baba anahtar vardı değil mi? Valla anahtar içide kaldı. Baba araba kilitlendi. Ya bir açmaya Mert şunu. Açılacak mı? Valla araba yok. Anahtar bende yok. Ya cebimde de yok. Ne oldu? Aç aç. Baba açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Aa. Melisa. Melisa açsana. Melisa bırak kapıyı dene. Bakın. Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa oradan açık kapı var mı? Açınmıyor. Camlar camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmışsın? Ne yapayım? Musun? oldu? Baba bence karton ket gelmeden bir şey. Ya bir de geri işlemi. gelirse var ya böyle açıkta kaldık ya. Evet. Nisa açıkta kaldık. Bu ses nereden geliyor? Nerede? O orda. Orada. Orada. Baba, baba, Allah orada. oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklanın, şuraya kenara saklanın, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan. Nisa gel. Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok baba görmedi. Bence, yoksa koşardı. Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı. Evet. Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta baba, duruyorsun görülme. Tamam. Melisa o kapıyı dene çabuk baba, geliyor. Arabayı ya. açmamız lazım geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim ne yapacağız kaldık burada. Ee, baba, bence şey, kaça, mı? Nereye kaçacaksın kaçacak yer mi var? Ne? Ormandayız peşimize düşecek. Ya açmamız lazım. Baba, baba, açılmıyor baba, mu? Allah'ım ya. yarabbim geliyor. Ne yapacağız geliyor bir şey düşünün. Ne oldu? Baba, Konfeti valla vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunu patlatacağız tamam mı? Tamam. Konfeti patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım. Tamam. Hazır olun. Tamam. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Sen burada mi? dur. Hayır hayır burada dur. burada. Ha, evet sen arkasına geç. Baba tamam. Evet. evet orada kalın. O geldiği zaman patlatacağız tamam mı? O geliyor geliyor bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa. Tamam. Hazırsınız değil mi? Tamam. Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be? Ya. Daha demin o tarafa gittiydi. Baba geldi yan patlat. Tamam patlatacağım. Hadi geliyor az kaldı. Tamam. Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Hah. Patlatıyorum. Of. Oh. oh, patladı. Patladı. Oh, Melisa dondu. dondu. Vallahi dondu. Evet. Dondu şoka girdi. Evet. Melisa şoka girdi bu. Şoka girdi. Aynen. Baksana. Aa kıpırdamıyor. Evet. Nisa kıpırdamıyor. Baksana. Gördün mü? Melisa kıpırdamıyor kaldı öyle. İyi ki doldurduk yes. be. Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> kaldı öyle. Gelin. Oh, kaçır oh, kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.